Merhabalar. Fırat, Miraç.
Fırat, Bak seni ziyarete geldiler.
Fırat. Fırat.
Hepsi gelsin. Hadi şöyle ne güzel bir poz ver.
Fırat.
<laughs> Bak hepsi cimbomlu ha.
Bak polis abilerin doğum gününü kutlamaya geldiler.
Oo.
Fırat. İyi ki doğdun Fırat. İyi ki doğdun Fırat. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Fırat. Hadi üfle bakalım. Hadi dilek tut.
Abi sizden ricam birkaç kişi şuraya gelebilirse arka tarafı da.
Polis abilerime teşekkür ederim. Beni mutlu ettiniz.
Peki emniyet müdürünün odasında oturduğu sandalyeyi o seni nasıl hissettirdi Fırat?
Çok iyi hissettirdi. Çok mutlu etti. Teşekkür ederim. Tüm destek olan abilerimi çok seviyorum. Ablamızı. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Süreç çok yavaş ilerliyor. Biz ilk valilik iznimizin sonuna geldik. İkinci iznimiz için onayımızı aldık. İlk valilik iznimizde %17'ye kadar ulaşabildik. Bizim çocuğumuzun yarın ne olacağı ya da kaç yaşına kadar ayakta kalabileceği, kaç yaşında bu hastalığın onu bizden ayıracağını bilmiyoruz. Benim şu anda bile siz bu soruyu sorduğunuzda bile tüylerim diken diken oldu. Nevzat Güneş Sayın İlçe Emniyet Müdürümüzün Fırat'ı alıp kendi koltuğuna oturtması ve Fırat'a o gururu, o duyguyu yaşatması benim için çok anlamlıydı. Ben o anda Fırat'ın ileriki yıllarında ki belki hayatını gözümün önüne getirdim ve çok duygulandım orada. Çok mutlu oldum bir baba olarak.
Belki de bir daha yaşayamayacağım bir mutluluğu bana yaşattılar. Onun yanı sıra polis ekiplerimiz, özellikle Yunus ekiplerinin bizler için yaptığı o güzel sürpriz ve gelip bizlerle birlikte oturup derdimize ortak olmaları, derdimizi paylaşmaları ve ellerinden geldiğince bizim yanımızda olup bizlere destek vermeleri de bizim için çok onur verici ve çok mutlu edici bir gelişmeydi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Oğlumun bu zamana kadar kutladığı en güzel doğum günü sürprizi buydu.
Şu an 9 yaşına giriyor ve hastalığın tam hızlı bir şekilde ilerlediği döneme doğru yaklaşıyor. Her an kalbimiz ağzımızda atıyor. Korkuyoruz onun için. Çünkü bu hastalık onun yaşlarda yürüme yetisini kaybettirdiği için evladımız için endişeliyiz. Benimle birlikte okula gidip gelmek zorunda kalıyor. Yanında refakatçiye ihtiyacı var. Bazı durumlarda ihtiyaçlarını gideremediği için ve kalabalık ortama giremediği için okulda teneffüslerde arkadaşıyım, evde annesiyim. Okulda arkadaşlarını uzaktan izlemek zorunda kalıyor çoğu zaman, ya bir ağacın altında ya da bir bankın üstünde. Orada ona bazı şeylerin eksikliğini hissettirmemek için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. İlk öğrendiğimiz zamanlarda gerçekten hani yemekten içmekten daha kesilmiştik. Hiçbir şey, yani aklımıza hiçbir şey gelmiyordu. Uzun zaman onun için çok ağladık, gözyaşı döktük. Şu an bir mücadelenin peşindeyiz. Evladımızı mutlu ettiler. Fırat biraz utangaç bir çocuk. Hani böyle tepkilerini hızlı bir, yani dışa yönük hemen yaşayamaz ama o da çok mutlu oldu. Sağ olsun Emniyet Müdürümüz Nevzat Güneş de onu hem makamında ağırladı hem koltuğunu ona devretti. Fırat çok mutlu oldu, inanıyoruz. Allah hepsinden razı olsun.
İyi ki doğdun Fırat.
Çabuk sarıl hepsine, sarıl.
Nevzat Müdürümüzün çok çok selamı var. Doğum gününü kutluyor.
Tamam mı? Hadi sarıl öp bakayım.
Hadi öpeyim seni.
Hadi sarıl bakayım.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ettin mi? Teşekkür et. Teşekkür et abilere. <laughs> Gel. Şu an çok böyle şey oldu. Şunu mu unuttun acaba, konuşmayı mı unuttun sen?
Normalde çok konuşuyor değil mi?
Susmuyor. Böyle.
Abi istersen
Icardi'yi seviyor musun sen?
Babası gel sen de yanına istersen.
Merhaba. Ah ah. Bak bana Miraç. Ama a a a. Merhaba. Ah ah. Bak bana Miraç. Ama a a a.
Adın ne senin? Merhaba. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Gel hoş geldiniz. Sağ olasın. Yenge hoş geldiniz. Sağ olasın.
Müdürüm bir fotoğraf alalım.
İyi misin Fırat?
Başkomiser olmuş bu.
Güzel mi orası? Beğendin mi? Büyüdüğünde belki olursun.
İnşallah.
Neden? Olursun bence. Çok yakıştı. Formandan. Tamam, formanı tut. Formandan tut sen de. Buraya bak şimdi. Yukarı kaldır. Formayı yukarı kaldır Fırat. Bak şu abiydi. Dur göstereyim sana. Bak şu abiydi. Gördün mü? Fırat'ı Luna Park'a getir dedi. Ben de